Ayağımı
Merhaba arkadaşlar. Miraç Talha ile bugün kum boyaması yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Hadi Miraç Talha başlayalım anneciğim.
ben şöyle seçeyim ya.
İlk önce bu bantları çıkartıyoruz.
Çıkartalım ya. Banta gel dedim.
Sen de çıkart anneciğim. Hadi yardım et bana.
Çıkartacağım.
Böyle. Tut bakalım, çek hadi bunları.
Tamam.
Böyle. Çek bakalım bu siyahları. Çek. Bak.
Tamam.
Gel bakalım. Böyle. Bunları böyle çıkartıyoruz. Evet.
Bunu çıkart.
Çıkart bakalım.
Şöyle bir çıkart.
Evet, oldu.
Buraya da yapalım. Şöyle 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 şöyle.
Tamam. Bu bantları çıkarttığımız yerlerden oralara kumumuzu döküyoruz.
Oo. Aa, ben de dökeceğim.
Al sen de bir tane anneciğim dök. Evet. Dökebilirsin. Şimdi bu şekilde kaldırıyoruz. Bütün o bantlı yerlere gelecek, tamam mı? Bu şekilde. Görüyor musun Miraç Talha? Evet.
Ben yapamıyorum.
Tamam, şimdi bunu döküyoruz.
Nerede?
Sarısı oldu.
Ya.
Evet, şimdi dinozorumuzun üstündeki çizgileri çıkartıyoruz. Miraç Talha yardım eder misin anneciğim? Hadi bak, böyle çıkartacağız.
Ha, öyle.
Evet. Böyle.
Yazık ki parçası.
Bak çıkıyor hemen, görüyor musun? Bak. Hemen
Ama ben yapamıyorum.
bu şekilde çıkartacağız. Yapabilirsin, yapamıyorum diye bir şey yok. Al sen de kürdanını. Bak görüyor musun? Bunların hepsini
O zaman sen bana yardım et, ben de yapayım.
ben sana şu an yardım ediyorum zaten.
Yardım et.
Evet, ediyorum.
Ama şuraya yardım et, ben yapamıyorum.
Tamam, senin dinozorunu da yapacağız. Hepsini sırayla. Bekle bakalım.
Diyorum benimkini.
Tamam.
Senin hala oluyor mu diye bekliyorum.
Tamam.
Sonra benimkini yap.
Tamam. Bak.
Yani şimdi bastırdım ya diyorsa bir bam bam.
Şimdi Talha ne renk yapalım beneklerine?
Pembe. Pembe yap.
Pembe mi?
Evet.
Tamam. Al bakalım pembeyi.
Pembe mi?
Hı hı.
Ben aldım ya.
Aldın mı? Ver bakalım, açalım.
Ama makasla ters ya bir. Ters.
Kestim.
Ver bana. Bana.
Şimdi yavaş yavaş beneklerin üstüne dökeceksin. Az az. Tamam, bekle.
Dur. Beneklerin üstünde gezdireceğiz. Dur ben gezdireyim böyle. Çok döktüm çünkü. Görüyor musun?
Şurada dökeyim.
Hala gerek yok, bekle. Tamam, tamam, tamam.
Bitti. Aa, pembe.
Tamam. Gördün mü? Pembe oldu.
Aa, dışarıda çıkardın. Biraz sonra diyorsun da.
Hayır, şimdi ben onları düzelteceğim.
Çıkardım, çıkardım, çıkardım. Senin dedi ama.
Evet, şimdi burası da oldu.
Sonradan
Şurayı da yapalım.
bu da sana. Ben bu mama kasalıyım ve taşıyacağım.
Bekle.
Benim pembe bir tane.
Hayır kesme, bekle. Diğer dinozorlarımıza da yapacağız. Miraç Talha bekler misin? Şimdi bu ayaklarını ne renk yapalım? Bence bu olsun.
Bakın. Olsun.
Turuncu. Onu keser misin bize? Miraç Talha.
Hemen.
Hatta ağzının şurasını da yapalım.
Çok işte. Uf.
Miraç Talha. Hadi anneciğim. Bunu keser misin bize? Kes bakalım, sonra bana ver, tamam mı? Evet, aferin. Ben sana tutayım şöyle. Kes bakalım. Ver bakalım.
Ben bir dökeyim.
Tamam.
Ben dökeyim ben.
Beraber. Gel bakalım. Dur, az az.
Anne ben. Ama böyle elim acıyor.
Tamam, böyle tuttum ben. Az az dökeceğiz. Tamam mı?
Ama elim acıyor.
Bak böyle. Gördün mü? Az az yapacağız, tamam mı?
Ama elim ama elim acıyor.
Al bakalım. Şimdi sen deniyorsun. Tamam. Şimdi de gel bu ağzına yap. Tamam. Hepsini değil. Hepsini değil demiştim ama Miraç Talha yine hepsini döktü.
Dövmedim ya. Yedim, dövmedim hala dökülüyordu neredeyse.
Evet. Şimdi bu şekilde yakından da gösterelim.
Ben şöyle daha döktüm.
Olmaya başladı. Şimdi dinozorumuzun gövdesini yapalım Miraç Talha.
Ben de ben de şuraya.
Çıkartıyorum Miraç Talha. Dinozoru ne renk yapacağız?
Ben de.
Pembe. Ama pembe yapmıştık zaten. Miraç Talha bekle, daha ona geçmedik sıra. Bu dinozoru ne renk yapacaksın?
Hı.
Bence mor yap.
Tamam. Bunu kesiyorum.
Tamam, kes bakalım. Ben de bantları çıkartayım. Çıkarttım. Evet, seni bekliyoruz.
Bak yavaş yavaş kesiyorum.
Evet.
Sen de öyle, tamam mı?
Tamam. Ver bakalım.
Oldu.
Peki dinozorun gövdesini ben dökebilir miyim?
Dök.
Teşekkür ederim.
Ama dikkatli.
Şimdi arkadaşlar hatta yakından gösterelim. Bu şekilde. Miraç Talha onun bantlarını daha açmadık. Onu dökme anneciğim, dur. Bekle.
Tamam. Dinozorumuzun sadece gözleri kaldı. Gözlerini de yapalım. Miraç Talha, gözlerini ne renk yapacaksın?
Pembe.
Gözlerini de mi pembe?
Al pembe yap. Al anne pembe. Pembe yap.
Pembe.
Hı hı.
Emin misin?
Pembe yap. Buraya koyayım, sen pembe yaparsın.
Bence beyaz olsun Miraç Talha.
Olur. Pembe de dök, beyaz.
Beyazı verir misin?
Beyaz mı? Ama tamam. Beyaz bir tane. Beş, iki, bir de pembe.
Hı hı. Dinozorumuzun gözü çıktı. Onu takmaya çalışıyorum ben.
Benimki de yapayım.
Evet, olmadı. Miraç Talha, bunu daha olmadı ki döktün.
Nasıl çıktı?
Bantlarını çıkarmamıştık. Daha beklemek zorundasın. Bu yeşili şimdilik şuraya koyalım. Bekle şimdi dinozorumuzun gözlerine beyaz kum dökelim.
O zaman ben, ben o zaman bu olayım.
Bekle, tamam yapacağız zaten ama bantları açık değil. Bantları açık olmadan nasıl dökmeyi düşünüyorsun? Şimdi gözlerini de beyaz yaptık. Döküyoruz. Birinci dinozorumuzu bitirdik. Şimdi hangi dinozoru yapalım Miraç Talha?
Şurada şurada.
Tamam. Ama dökme, bekle. Daha bantlarını çıkarmadık. Beklemen gerekiyor.
Dönmedim ya. Dönmedim ya.
Al bakalım. Şimdi Miraç Talha ilk önce
Bir tane kısmı var.
kırmızı mı olsun bu da? Tamam, sen kumu aç, ben bantlarını çıkartıyorum. Evet. Miraç Talha, şimdi bana hangi renk vereceksin?
Kısmı da.
Şu yeşille acaba etrafını mı yapsaydık?
Evet.
Hem kumumuz da boşa gitmemiş olur.
Ben makasla seçiyorum.
Evet. Kes anneciğim. Ne? Evet. Dinozorun gövdesini yeşil yapıyoruz. Miraç Talha, kestin mi kırmızı kumu?
Seçtim. Şimdi sen dök.
Tamam, bekle. Dur bekle. Tamam. Bekle, az kaldı.
Nerede daha dökeyim?
İlk önce bunu bitirelim. Her yeri kum olmadı çünkü. Beklememiz gerek. Tamam. Şöyle biraz daha. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bütün her yerine dökülsün. Sanırım oldu. Evet, şimdi Miraç Talha. Ağzını ne renk yapalım?
E, kısmı da olur mu? Hala edin. Sen kısmı da söyle.
Tamam, olsun.
Olsun tamam.
Dur bekle ama ilk önce açalım.
Ha, tamam. Burayı böyle kapat.
<laughs> Yap bakalım.
Açmadın sanırım, bakayım. Açamamışsın.
Dur bir daha açayım.
Dur dur ben açayım. Tamam. Dökebilirsin şimdi. Ama az dökmelisin, tamam mı? Çok değil. Biraz. Bak bu tarafında. Aa. <laughs> Al bakalım. Tamam, yeterli bu kadar.
O zaman burada koyuyoruz.
Hayır, bekle. İlk önce bantların üstünü açacağız.
Baktığın üstüne mi?
Evet.
Tamam. Oho.
Görüyor musun?
Selamünaleyküm diyeceğim. Oh. Ama dedi de ben. Dedi.
Evet.
Bu da.
Şimdi Miraç Talha bu kareleri açacağız. Sen hiç böyle açmıyorsun bantları ama bana açar mısın? Buraya değil şu an. Bantları dökmedim ki ben. Beklemelisin. Miraç Talha hadi bana yardım et, sen de aç.
Dur. Yükselteceğim. Bekle.
Kumları değil anneciğim, bantları açmaya yardım et. Neden?
Çünkü hisleri gerek yapmak gerek. Gerek.
Rengarenk yapmak gerek. Tamam. Güzel oluyor mu dinozorların? Sen rengarenk yapmayı çok mu seviyorsun? Evet. Hangi renk yapacağız bu benekleri?
Şu yapalım. Pembe. Pembe.
Beyaz.
Beyaz.
Elindeki beyaz çünkü.
Benim yakışık baladım.
Bekle. Tamam. Şimdi ver bakalım ben dökeyim.
Sen dök. Ama dönüyorum ki dökülüyor.
<laughs> Anneciğim her yere bütün kumları döktün.
Döküyor hasalarını dökeceğim, dökeceğim, ağlalar.
Evet. Şöyle yaklaştıralım. Arkadaşlarımıza da gösterelim. Miraç Talha biraz küçük açmış. Evet çocuklar. Şimdi ikinci dinozorumuzu da yaptık. Sıra üçüncüde. Şimdi bu kenardaki bantları çıkartalım.
Kalanı da tadını çıkar.
Tamam. Sen kumu açıyor musun bana? Ne renk yapacağız dinozorunu?
Bilmem.
Düşün bakalım.
Bence pembe.
Pembe mi? Tamam, pembe olsun.
Yok, pembe zaten bitti pembeden.
Yo, daha pembe var anneciğim. Aa, döktün.
Görmedim ya döküldü.
Evet.
Dökülmüş işte.
Anneciğim hala döküyorsun ama. Bak bırakmadın içinde. Hepsini döktün yere kumlarını.
Hı, neden toplarız?
Tamam, yeniden toplarız.
Buraya koyayım da. Hala mahvoldu anne ya.
Hiçbir şey olmaz bebeğim.
Tamam, neden toplarız?
Evet, tabii ki de yeniden toplarız.
Sen bunları dökersin buraya, bunu şuraya dök.
Evet.
Alırsın dök. Sulara yaparsın.
Evet.
Aa, aa, bu pembe, pembeden çıktı lan.
Bu da tamam.
Pembeden çıktı.
Hadi bakalım şimdi kenarlarını.
Birisi kalmış.
Şu turuncudan mı yapsak acaba? Ne renk yapsak acaba?
Ay ne bileyim anne ben.
Bence şu beyazdan yapalım kenarlarını.
Yap. O yap.
Olur mu?
Olur.
Ya da hayır, siyah yapalım.
Olur. Ben de. Ay ama ben de siyah varsa ya.
Burada da var bebeğim.
Tamam, şöyle dökelim.
Tamam.
Açtım.
Tamam.
Biraz da daha açayım.
Evet Miraç Talha. Buraları... Evet, şimdi son olarak bunu yapıyoruz. Evet, açıyoruz. Açtın mı kumlarını Miraç Talha?
Hı hı.
Tamam. Şimdi dökebilirsin istediğini kenarlara.
Buraya mı?
Evet, kenarları açtığımız yerlere.
Şuraya. Bu, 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 bu.
Evet.
Ha, şuraya takayım mı?
Dök dök. Buraları da dök.
Şuraya, şuraya, şuraya.
Evet.
Demiyorum ya, şuraya döküyorum.
Tamam.
Şuraya dökeyim.
Dökebilirsin istediğin gibi. Bu rengarenk olsun hatta.
Gel.
Şöyle yapalım.
Oraya.
Olur mu? Sen de dök.
Aa, tamam. Hmm, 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 hmm,
Tamam. Bak burada da var kumlarımız. Şöyle.
hmm.
Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz komple. Kumlar yapışsın banda. Tamam. Şimdi buralarını yapacağız.
Birisi varsa taşıyacağım bunlara.
Bak burada daha kumlar var anneciğim, yapabilirsin. Son olarak bunu da yapıyoruz ve bitiyor.
Çakmak.
Tamam. Şimdi de maviden dökelim.
Bakayım, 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 bakayım.
Evet. Miraç Talha.
Ha bu da bak ben yapayım.
Bu şekilde.
Oraya doğru yapayım.
Tamam.
Hmm. Ateş oldu.
Şimdi ne renk yapalım?
Uçan diyor, oldu. Uçan diyor.
Şimdi ne renk yapalım?
Ne? Ee, bence şu yerden.
Bence bu renk yapalım.
Bence ama bu da bu da elektriğe bakalım mı?
Bak burada. Miraç Talha. Aa, açmadık ki bantlarını. Miraç Talha, hadi bunu da yapıyoruz.
Tamam yap orada. Sen terden yap. Ben yapmayı bilmiyorum.
Aa, neden? Zaten hepsini bana yaptırdın.
Ama sen ama ben yoruldum.
Bantları hep ben açtım. Yoruldun mu? Zor muymuş?
Evet.
Hmm.
Ben de değil mi?
Evet, şimdi bitiyor zaten.
Sen terden yap.
Miraç Talha oluyor mu güzel?
Evet öyle yap.
Beğendin mi?
Ama burada elimi kapatacağım arada. Sonra diyeceksin ki yine yapmazlık yapıyor musun diyeceksin bana.
Hı hı. Tamam.
Sonra ben de kaçıyordum dedi yapacağım arada. Kapatacağım. Ama yere sapı koyacağım oraya yapacağım.
Miraç Talha'nın kumboyaması bitti.
Kumbuyumam. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Oramızı izlemeyi olacağız mı?